Sizce eğlenceler gece saat kaça kadar sürmeli?
Yakışıklım, güneş doğana kadar. Usul budur. Yani güneş doğarken herkes gidip yatağına yatsın. Namazını kılsın. Sabah namazı vaktine kadardır.
Evet.
Sabah namazından sonra gidip yatsın. Darbuka, kanun, klarnetse göklere yükselmesi lazım. İstanbul'da çıt yok ya. Bu İstanbul için ne kadar acı bir olay. Ya darbuka sesleri yıkılması lazım İstanbul'un. Klarnet sesleri acı acı göğe yükselmesi lazım. Keman, değil mi? Ut sesleri ve gençlerin şen kahkahaları, o güzel tempoları, o güzel dansları İstanbul'u süslemesi lazım. Maalesef bakıyoruz en fazla sigara içiyor gençler. Ya çok acı ya. O kadar yaygın ki. Bak bu sevimli de yakaladım demin orada içeri sigara içiyordu bahçede. <laughs> Sorry falan diyor. <laughs> Yazık mesela çok genç halbuki ona çok zarar vereceği belli. Kızlara soruyorum, üniversitede genç kızlar arkadaşlarıma. Ne kadar okulda sınıfta en az diyor %90 diyor sigara içenler. Ya milli facia ne oluyorsunuz ya? Milli facia ya. Ne var bu sigarada ya? Hepsi yaşlanıyor. Yapmayın etmeyin diyorum. Yalvarıyorum artık yani. Ne gerek var ya? Tadı yok, tuzu yok, berbat bir şey.